Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu E P D K ve Boru Hatları ile Petrol Taşıma A Ş, BOTAŞ, elektrik ve doğalgaz faturalarında uygulanan devlet desteği oranlarını ve şartlarını netleştirdi. Vatandaşların merakla beklediği destek tutarları ve uygulama koşulları açıklığa kavuştu. İşte detaylar. Elektrik faturalarında devlet desteği elektrik faturalarında devlet desteği tüketim miktarına göre farklı oranlarda uygulanıyor. Düşük tüketim kademesi aylık dört yüz on yedi kilowatt altında kalan aboneler yüzde altmış destek. Yüksek tüketim kademesi aylık dört yüz on yedi kilowatt üzeri tüketiciler yüzde kırk destek. Destek şartları. Destek yalnızca konut aboneleri için geçerli. Ticarethane, sanayi ve elektrik üretimi yapan tesisler bu uygulamadan yararlanamıyor. Destek oranı tüketim miktarına bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Doğalgaz faturalarında devlet desteği doğalgaz faturalarında devlet desteği tüm aboneler için sabit bir oranda uygulanıyor. Destek oranı yüzde altmış beş. Örnek fatura hesaplaması. Bir fatura örneğine göre tüketim bedeli bin üç yüz yetmiş altı nokta dört T L, devlet desteği yedi yüz doksan seksen T L, ödenecek tutar beş yüz yetmiş yedi T L. Bir örnek devlet desteğinin faturalara nasıl yansıdığını açıkça ortaya koyuyor. Kimler yararlanabilir? Elektrik desteği sadece konut aboneleri faydalanabilir. İş yerleri ve sanayi tesisleri kapsam dışında. Doğalgaz desteği, doğalgaz kullanan tüm konut aboneleri için geçerli. Sonuç: devlet desteği enerji faturalarında vatandaşlara önemli bir rahatlama sağlıyor. Elektrikte tüketim kademesine göre yüzde kırk ila yüzde altmış, doğalgazda ise yüzde altmış beş oranında uygulanan destek özellikle düşük gelirli haneler için büyük önem taşıyor. E P D K ve BOTAŞ'ın açıklamaları uygulamanın şeffaf ve adil bir şekilde yürütülmesi için rehber niteliğinde. Enerji faturalarındaki devlet desteği hakkında daha fazla bilgi almak için ilgili kurumların resmi web sitelerini takip edebilirsiniz. Kaynak analiz vakti nokta com.